Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Bugün sıralı da yine solo oynuyorum. FLORİN aldım. Dolaşım kaldığı için. Bu deli yürek Zask oynuyormuş sadece. O nedenle dedim ben de dolaşıma geçeyim. Normalde mid almak istiyordum ama olmadı. Bakalım neler yapacağız. Karşısı da çok böyle stun stun yani. Saber var, Chou var, Moskov, Lolita hep stunlıyor bunlar. Ve bir de arkalarından Change vuracak. Birazcık sıkıntılı. Bu arada ben değiştirdim. Neden kabul etmedi şeyi? Amblemi. Allah Allah. Anlamadım gerçekten.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Neyse şunu bir Harley'e verelim. Harley ormancımız. Aldık dolaşımı.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Harley ile birlikte dolaşmayı düşünüyorum.
Hepsini ez ve geç.
Maviden başlayacakmış.
Minyonlar doldu.
Bu arada MS'im niye o kadar oynak? 87 mi? Ne alaka? Allah Allah. Tamam vuralım şöyle birazcık.
Tüm bu yeşile boğacağım.
<clears throat> Pardon arkadaşlar. Umarım MS'im çok olmaz. Bu arada Zask'ımız AFK mı?
Bu savaşta hiçbir zaman yalnız olmayacağız.
Yandık ya.
Geri çekil.
Vallahi yandık.
Bu dünyada hala bilmediğim çok şey var.
Lolita burada.
Saldır.
Çoğu nerelerde geziyor?
Harika bir gün ve yarınımız çok daha güzel olacak.
<clears throat> Tutacağım onları. Güzel. Keselim Moskov'u.
İlk kan.
Güzel.
Bu çok iyiydi.
Düşman katledildi.
Biraz burada bekleyebilirim. Zask geldi herhalde
Sonra her hem de sert bir şekilde.
oyuna. Gelince bildirim geliyor mu yine onu da hatırlamıyorum ama.
Umudun bir rengi olsaydı bu kesinlikle yeşil olurdu.
Ulti kullanıma hazır.
Hop bizi tuttum vallaha.
Dünyanın ötesinde güneşe doğru açan bir çiçeğim ben.
Şöyle tutacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bize doğru geliyorlar.
Saldır. Saldır.
Hadi gidelim gül.
Tuttum.
Toplan.
Keselim ama onu.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Güzel. Zask geldi herhalde ya. Tamamdır. Sıkıntı yok. Bak o sağdaki çimdeler bu arada. Tutacağım onları yine. Tamam.
Saldır. Geri çekil.
Yukarıya doğru bir gidelim. Belki Chou'yu kestirebiliriz, bilmiyorum ama burada Chou.
Diyor olabilir.
Tuttum onu. Bana gelme. O oradan yılanlayacaktı büyük ihtimalle.
Bir arkadaşım bana hayatın seçimler üzerine kurulu olduğunu söyledi.
Ultim açıldı. Zask aşağıda. Burayı ben alayım bari. Eyvah, Saber geliyor. Tuttum. Hayır. Çok fena ölüyordum vallahi, son anda yırttım ha. Zask'ın buraya gelip bu minyonları alması lazım. Ben nasıl tutayım abi? Elimde FLORİN var. Hasarı yok çarın.
Düşman katledildi.
Kaplumbağa var.
Geleceğe insanlar için.
Onlar hala alttalar. <clears throat> Zask yemin etmiş mide gelmeyecek. Keşke daha böyle şey bir hero alsaydım.
Gücünü gösterme vakti geldi.
Minsittar'ı sıkıştırmış yukarıda. Ulti bastım. Ölme Minsittar. Tamam.
Sırlarla dolu dünyalar beni benden alıyor.
Saldır!
Bence Minsittar sen çık
Gözlerin önü.
Takım arkadaşın katledildi.
kardeş.
Geri çekil.
Bir hitlik canın var vallahi diyeceğim de kaçtı adam.
Herkesi sever. Hem de sert.
Kaplumbağa girmemiz gerek ya. Bak hala midi tutmuyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Sanırım burayı bahaya dönüştürmenin vakti geldi.
Bu 3 oldu.
Toplan!
Tamam.
Bir gün ve yarın
Toplan atıyorum. Yok, anlamıyor ya.
olacak.
Burada mısın? Yok. Yazayım bari.
Dünyanın ötesinde güneşe doğru açan bir çiçeğim ben.
Toplan!
Tüm bu vadiyi yepyeni...
Yani anlamıyor bir türlü.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Toplan atıyorum.
Düşman katledildi. Toplan! Düşman katledildi.
Güzel. Hop şöyle cam bastım birazcık.
Desteğe ihtiyacım var. Düşman katledildi.
Harika oldu bu. Karşısı birazcık zayıf kalıyor açıkçası. Hani normalde daha kaliteli bir maç atmak isterdim ama
Desteğe ihtiyacım var. Tamam.
açıkçası mutluyum da yani. Çünkü elimde support var. Taşıyabileceğim bir hero değil. Eyvah. Burada. Ölmeyelim.
Takımın bir kule yıktı.
Lamatarısı bitti.
Bir arkadaşım bana hayatın seçimler üzerine kurulu olduğunu söyledi.
Tutacağım bir tur. Güzel.
Bu savaşta hiçbir zaman yalnız olmayacağız.
Birazcık Mia'nın yanında oynayabilirim. Ulti atacak. Tamam, sıkıntı yok. Ölme Mia. Mia ölme Mia.
Saldır!
Yok.
Düşman katledildi.
Güzel.
2'de 2.
Çok iyi yetişti bizim takım.
Saldır!
Bu kuleyi açtık bu arada.
Takımın bir kule yıktı.
Harika.
Saldır!
Bu arada bu MS'in oynaması hiç iyi bir şey değil. Beni çok rahatsız etti. Oy.
Düşman katledildi.
Güzel. Ölmedik. Ultisini bana attı direkt. Yalnız mid yine gidiyor.
Takımın bir kule yıktı.
Tutacağım onu.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Harika. Eyvah! Saber geldi.
Buraya kadar.
Ay.
2'de 2.
Tamam. Çıkalım ama buradan artık. Artık çıkalım buradan.
Hadi gidelim Dew. Dostlarımız bizi bekler.
Bizi kesiyorsun bizi Mia. Vurma onu öyleyken. Kesebilir misin?
Seri katil.
Harika. Kulenin patlaması gitti. Bu arada ben ne çıkıyorum? Benim Ayaz çıkmam lazım arkadaş.
Bir tohumun gerçekleşen
Heyecandan iteme de bakamadım ki. Bunun önerilen itemlerini de bir düzeltmem gerekiyor ya. FLORİN'i çok oynuyorum. Ve farkında olmadan sürekli alıyorum yani. O yanlış itemi. Yavaşlatmaya çıkarız da önce bir şey çıkalım. Ayaz'ı çıkalım. Tuttum.
Seri katil.
Güzel. Öldürtmeyeceğim seni. Harikasın. Tuttum onu.
Bir düşmanı katlettin.
Kill bende kaldı ya.
Kana susamış.
Güzel. Bu kuleyi açar mıyız? Minyon yok ki.
vaktin geldi.
Takımın bir kule yıktı.
Çok iyi.
Resmen aklımı
Saldır!
Çoğu beni korkutuyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
yakala. Tüm bu vadiyi yeşile boğacağız.
Güzel.
Saldır!
Kalkan açtı. Kalkan yavaş.
Düşman katledildi.
<clears throat> Tuttum bir tur.
Güneş canlanın dost.
Can bastım.
Durdurulamıyor. 2'de 2.
Güzel. Kimse ölmedi.
Bugün harika bir gün ve yarınlarımız çok Daha güzel olacak.
Takımın bir kule yıktı.
Tamamdır. Rahatladım ya birazcık. Şöyle tutayım mı? Tutamadık. Moskova da vuruyor arkadaş.
Sanırım burayı
İki hitle yarı canımı alıyor.
yakala.
Ne yapıyor bu Chou?
Seri katil.
Satmaya mı başladı? Gerçekten mi?
Yaptığımız her bir mucize yatıyor.
Ezilince tabii normal olur böyle şeyler. İyi, kule bende kaldı. Ölme.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Gene fiskeledi. Vay arkadaş ya. Onun ultisi yok, korkmayın. Az önce attı Zeske.
Bu dünyada hala bilmediğim çok şey var.
Yani bu maçı atacağım arkadaşlar. Çoğu ezildiği için büyük ihtimalle satıyor. Kendi aralarında bir tartışması var. Normalde çekmek isterdim ama saat gecenin 3'ü. O nedenle daha fazla şey yapmak istemiyorum, uğraşmak istemiyorum ve düzgün takım da çok nadir geliyor gerçekten.
Hiçbir zaman yalnız olmayacağım.
Saldır.
Bu maçı atacağım. Artık telafi ederim ertesi gün.
Durdurulamıyor.
Harika.
Rakipsiz.
Vallahi çoğu satıyor. Neyse, maç burada bitecektir. Teşekkür ediyorum eğer buraya kadar izlediyseniz. Biraz kolay bir maç oldu, farkındayım. O yüzden kusura bakmayın ama saat çok geç olduğu için başka bir maç çekmeye de halim kalmadı. Bu maçı atacağım ikinci maç olarak. Teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz videoyu bir beğeni bir yorum atarsanız memnun olurum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada MVP olmuşum ya. Aa. <laughs> Çok iyi. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.